Bugün normalleşmiş saçmalıklar konusunu şöyle bir özetleyelim. Ya bu sürekli yorgunluk, geçim derdi, bitmeyen koşturmaca, bütün bu olumsuzlukları nasıl oluyor da bu kadar kanıksıyoruz, hayatımızın bir parçası haline getiriyoruz? İşte kaynaklar tam da bu süreci inceliyor. Birincisi, insan zihninin en tehlikeli yanlarından biri alışkanlık. Düşünün, sürekli tekrar eden bir şey, ne kadar yanlış olursa olsun bir süre sonra sorgulanmaz hale geliyor, değil mi? İşte tam bu noktada sürekli yorgun olmak ya da ay sonunu zor getirmek gibi durumlar bize artık anormal gelmemeye başlıyor. Çünkü sistem bunu bir sorun olarak değil de sanki modern yaşamın bir parçasıymış gibi önümüze koyuyor. İkincisi, bu süreç öyle bir anda bir dayatmayla olmuyor. Yavaş yavaş alıştırılarak gerçekleşiyor. Önce küçücük tavizler veriyoruz, sonra bir bakmışız o tavizler kalıcı olmuş. Bir noktadan sonra da zaten herkes böyle yaşıyor demeye başlıyoruz ve itiraz etmenin bir anlamı kalmıyor. İşte o saçmalık tam da o anda normalleşmiş oluyor. Ve son olarak en tehlikeli sonuç, rahatsızlık hissinin kaybolması. Çünkü bir şeyden rahatsız değilseniz onu değiştirmek için de bir nedeniniz olmaz, öyle değil mi? Haliyle sorunlar çözülmüyor, sadece görünmez oluyor. Ve unutmayın, en uzun yaşayan sorunlar hep o görünmeyenlerdir. Yani özetle asıl tehlike sorunların kendisi değil, bizim o sorunlara karşı duyarsızlaşmamız ve bu yüzden de değişim umudunu yok etmemiz.